Bakın bir çocuk kendi yetiştirdiği tavuğu getiriyor. Tavuk mu horoz mu bilmiyorum. Köyde yetişmeyenler ben anlamıyorum. <laughs> Müthiş bir destek var.
Başkanım bir fotoğraf çekelim.
Aa, tamam, gel bakalım. Hadi tut. İsim neydi senin?
Miran Ali Olucu.
Miran Ali, hoş geldin. Ne diye getirdin bunu?
Hediye olarak getirdim.
Hediye olarak getirdin. Çok güzel hediyen. Tamam.
Evet.
Buna bakalım hep beraber. Besleyeceğiz, tamam.
Sabah kümesten kaçıyor.
Kaçıyor mu?
Bu atlıyor.
Kaç tane tavuğun var?
14 tane vardı, bazıları kaçtı.
Bazıları kaçtı.
Bu yüzden 9 tane.
Kaç tane horoz var?
Bir, 3, 5, 2 tane.
2 tane horozum var. Ve tavuklar var. Bunlara iyi bak, tamam.